Arkadaşlar hoş geldiniz. Türk satrancı için önemli bir haftadayız ve Prag'da uluslararası bir turnuva var. Ediz Gürel oynuyor ve Ediz Gürel'in oynadığı isimlerin çoğu iki bin yedi yüz üstü seviyesinde ve birazcık da onlardan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz sene Prag'da önemli bir turnuvayı kazanıp buna hak kazanmıştı aslında Ediz Gürel ve şu anda turnuvada eski Amerika şampiyonlarından Sam Shankland, Hindistan'ın önemli isimlerinden Praggnanandhaa ve, e, biliyorsunuz kaç kez Hollanda şampiyonu Anish Giri ve, e, tabii ki Çin'in yine önemli isimlerinden Wei Yi yer alıyor. Bu iki bin yedi yüz üstü isimlerle tabii ki oynamak gerçekten çok çok zor ve her karşılaşmada baskı yiyebileceğinizi bekleyerek aslında karşılaşmaya çıkıyorsunuz. Çünkü rakibinizin seviyesi iki bin yedi yüz üstü ve siz iki bin altı yüz reytingdesiniz. Genç bir yeteneksiniz ve burada onlara karşı her gün savaşmanız lazım ama Ediz Gürel inanılmaz bir iş çıkartıyor gerçekten. İlk tur yani zor bir oyundu ve Sam Shankland'de kaybettik. Ama oradan sonra öyle bir toparladık ki Praggnanandhaa ile Liam'le, Anish Giri, David Navara, Wei Yi ile, yani, yani Wei Yi dediğiniz isim dünyada sekiz numara olan isimle, e, siyahlarla berabere kal-, kalıyorsunuz ve gerçekten yani bu beraberlikler belki hani aa, tamam ya o seviyede beraberlikler normal gibi gelebilir ama böyle bir şey değil. Yani bu tarz psikolojide burada oynamak hiç kolay değil ve bir ara yani Mamedyarov, e, bizim bir WhatsApp grubumuz var böyle işte Emre Asköç'ün olduğu, Mamedyarov'un olduğu, yine Satranç Okulu'nun olduğu. Orada, e, Mamedyarov şöyle bir şey yazdı. Çocuk çok iyi oynuyor ve bir ara kesin kazanacak dedi ve ertesi gün işte bu karşılaşma. E, Tai Dai Wan'la oynuyor. Bakalım burada Ediz Gürel ona karşı nasıl bir oyun oynamış ve birazcık bu oyunun tadını çıkartalım istiyorum. Beyazlarda Ediz Gürel oyuna E dört ile başlıyor ve burada rakibi E beş ile karşılık verdi. At F üç, at C altı ve fil B beşin ardından burada A altı hamlesi çok klasik, fil A dörde dönüyor. At F altıdan sonra kısa rok atıyorsunuz. Rakibiniz at çarpı E dört alırsa başka bir varyanta dönüşüyor. Fil E yedi oynanırsa burada ilerleyen zamanlarda at çarpı E dört ve devamında burada aslında kalenin şaha bakmasını engelleyecek bir şekilde fil E yedi çıkıldı. Ama buna karşılık Ediz Gürel ilginç bir fil çarpı C altı oynadı. Normal şartlarda zaten A altıdan sonra fil C altı oynayabiliyordunuz ama birazcık yapı değiştikten sonra fil E yediye fil çarpı C altı hamlesiyle beraber değişik bir konum oluşuyor. D çarpı C altı. Şimdi tabii ki siz fili gittiniz buradan A altıdan sonra A dörde gittiniz. Bir de tempo kaybı fil çarpı C altı aldınız. Ama şöyle bir, e, olay var buradaki tempo kaybında. Aslında siyahların da bir ara buradaki fili E yediden ya D altıya çekmesi lazım E beşi, e, korumak için ya da başka bir yere oynaması gerekiyor. O yüzden fil E yedi burada çok iyi kalmadığı için, e, zaten tempoda kaybetmiş olmuyorsunuz. O fil de bir şekilde o tempoyu kaybedecek.
D üç hamlesi geldikten sonra at D yedi ile beraber E beş savunuldu. Fil E üçe çıkıldı. Kısa rok ve at C üç. Şimdi at C üç aslında varyantlar arasında e, bildiğim kadarıyla çok fazla yok. Genelde burada A dört hamlesini çok fazla oynuyorlar ya da belki atı D ikiye dönüyor, e, oynuyorlar. E, ya da tabii ki belki buradaki atı dönüp sonrasında F dört sürme fikri var. Ama at C üçten sonra beyazlar tabii ki atını burada ilerleyen zamanlarda D beş ve B beşe koyamayacaklar. Dolayısıyla at E iki, at G üç ve şah kanadına bakmak için ilginç bir yöntem seçti. Ama bunların hepsi hazırlık olduğunu zaten ben biliyorum. Ee, ve çok hızlı oynandı zaten. At C üçten sonra kale E sekiz ve kale E sekizin devamında da beyazlar A dört hamlesini oynadılar. B altı ve B altıdan sonra at E ikiye şimdi B beş hamlesi geldi. Yine burada tempo kaybetti siyahlar ama bu tempoyu tabii, tempo kaybını bu sefer beğenmiyor bilgisayar. B altı B beş tabii ki rakibin hani bir noktada A beş hamlesini kesmeye çalışıyorsunuz ama burada A beş de oynayabilirdiniz. B altı B beşin ardından beyazlar da burada atı G üçe çok rahatça aslında gitmiş oldu iki hamlede. Fil F sekiz oynanıyor. Şah H bir, artık F dördün de hazırlıkları tam olarak yapılacak. At B altıdan sonra B üç hamlesi geldi ve at, e, fil D yedinin ardından da at D iki ile beraber beyazlar artık burada F dört sürüp şah kanadına bakmak istiyorlar ve burada at F altıda olmayınca da şah kanadına gerçekten büyük bir boşluk oluştu. At D ikiden sonra fil B dört hamlesi geldi ve onu hiçbir şekilde önemsemiyor beyazlar. F dört oynadılar. E çarpı F dört ve fil çarpı F dördün ardından da artık beyazlar konumda istediğini yaptılar. Yani aslında açılıştan istediğini aldı ve bir de üstüne fil C üç hamlesine de çok güzel bir varyant buldu. Artık bu hani belki hazırlıkta ilerleyen zamanlarda gördükleri hamlelerden bir tanesi miydi yoksa o an mı karar verildi tam olarak kestiremiyorum ama Ediz Gürel burada inanılmaz bir hamle yapıyor ve fil C üçe kaleyi A birde bırakıp A beş oynuyor. Peki bu o kadar kolay bir şey değil. Tabii ki buna birazcık bakmak lazım. Fil çarpı A birden sonra gerçekten konumda başımıza neler geliyor birazcık inceleyelim. Vezir çarpı A bir ve buradaki atın artık dönecek çok da fazla bir yeri kalmadı. Normalde bunu da feda et diyor ama biz tabii ki e, beyazların buradaki mantığını göstermek adına at C sekizi oynatalım. At C sekizden sonra at H beş gibi bir hamle var. Ver diyorsunuz G yediden matı. Bunu F altı ile tabii ki çözebilirsiniz. Ama F altı oynanıldığında da fil H altı hamlesi var. Yani burada Fantastik durumlar ortaya çıkıyor. Eğer böyle alırsanız da tabii ki at çarpı F altı ve şah bir yere kaçtıktan sonra da at E sekizler ve devamında buralara e, saldırılar çok fazla olacak. Kale de zaten F hattından bakıyor. Vezir bu çaprazdan bakıyor ve bu konumun zaten kurtarılamaz olduğunu görüyoruz. Ama Ediz Gürel'in de fil çarpı A bir fedası yaparken aslında bunların hepsini at H beşi fil H altı fedasını planladığını görüyoruz. Ve e, Ediz çok güzel bir tuzak kurdu ama rakibi bu tuzağa gelmedi. At C sekizi şimdiden oynadı. At C sekizden sonra kale A iki hamlesi. E sen orada tabii ki bize bu fırsatı vermiyorsan artık ben de A birdeki kaleyi bırakmıyorum diyor. Fil E altı hamlesinden sonra at F üç geldi. Fil G dörtten sonra da H üç, fil çarpı F üç, vezir çarpı F üç. Artık bir ara yani bu fil yine H altıya ya da at H beşe gidecek ve buralardan bir şekilde saldırılar gerçekleşecek. O belli. Vezir D yedi ile buraları tutunmaya çalışıyor. F yediyi tabii ki tutmak çok önemli. At E iki hamlesi geldi. Ver fili. Fil B dörde döndükten sonra C üçte ver bir daha o fili ve fil F sekize döndükten sonra da fil G üç hamlesini görüyoruz. Fil G üçün tabii ki amaçlarından bir tanesi atın F dörde aktarılması ve en nihayetinde de atın yine H beşten buralara bir şekilde bakacak olması aslında. F altı ile buralar birazcık savunuluyor. At F dört hamlesi geldi. Fil D altıya at H beş ve burada yani tabii ki buradaki filin aslında çok fazla iş yapmadığını görüyoruz ama ilerleyen zamanlarda bir tane E beş hamlesi, yani fili değişmeseniz mesela kaçsanız ve devamında E beş ile beraber belki beyazlar buradaki fili G yediye basmak için kullanabilir. Fakat siz fil çarpı G üç aldığınızda artık direkt olarak e, vezir G üçten sonra tabii ki at F altı ve devamında işte vezir G yediye bakışlar da gerçekleşiyor. O yüzden vezir G üç ile beraber beyazlara büyük bir fırsat tanıyorsunuz ki daha taşlarınız tam olarak gelişmedi. Ve bir de kale A ikide aslında belki A birden kaçarken çok iyi gözükmüyordu ama bir tane C üç oynadınız. Kale F ikiye gelecek durumda kaldı ve beyazlar şah kanadından artık atağa tam olarak hazırlar. Şah sekiz hamlesi oynandı. Buradaki at F altı tabii tehdit olarak çok iyi duruyordu ve şah sekizin devamında beyazlar burada E beş oynadılar. Yani E beş o kadar gözükmüyor ki, yani burada E beşin devamında ne istiyorsunuz? Tabii ki buradaki E çarpı F altı istiyorsunuz ama rakip hemen kale çarpı E beş alamayacak mı? Hiçbir şeyi de bozmuyor ama alamıyor. Neden biliyor musunuz? Vezir çarpı E beş, burada bir vezir fedası isteği var. F çarpı E beş ve kale F sekiz mat olacak. O yüzden kale çarpı E beş alamıyorsunuz. F çarpı E beş alırsanız da bir tane buradaki A ikiyi artık kale F ikiye getirip kale F yedi ve devamında oyunu kazanacak noktaya geliyorsunuz. Hatta bir tane at D altıya da göstermek lazım. Kale F yedi ve burada at F yedi alırsanız da vezir G yedi. Yani bu karşılaşmada bence hani Ediz Gürel'e bunu daha önce sormuştum ama Bana kalırsa Ediz Gürel'in hayatında oynadığı en iyi karşılaşma olabilir bu zamana kadar. Buradan sonra çok daha iyilerini oynayacak biliyorum ama bu karşılaşma yani beni inanılmaz heyecanlandırıyor. E beş hamlesi. Arkasındaki fikirleri gördük ve artık rakip vezir F yediyi oynadı. Vezir F yediden sonra E çarpı F altı ve G altı ile ver o atı dedi. Ama at burada G yediye konacak. At G yediden sonra birkaç tane böyle manevra var. Şimdi ver bir kere kaleyi. Kale F sekize kaçtıktan sonra artık kale E iki hamlesi geldi. Yani A birden sonra açıkçası kale A iki oynarken ben birazcık tereddüt etmiştim. Şimdi kale A iki, oradaki kale hiçbir şey yapmıyor demiştim ama o kalenin zamanı geldi. Kaleyi çok güzel bir şekilde E ikiye aktardı. Şimdi ise atla beraber burada içeride dans yapacak. At D altıdan sonra siyahlar da bir an önce artık gelişmek istiyorlar. F altıdaki piyon da çok tehlikeli. At E altı, ver kaleyi. Kale A E sekiz. Çünkü şimdi kale F sekiz gibi bir şey oynarsanız da at G beş gelecek. Ver buradaki veziri diyecek. Ben hatta bu konumu e, ilk olarak gördüm. Ama devamını da artık kurtulamıyorsunuz. Yani vezir D yedi gibi bir şey atın. Vezir H dört ile beraber burayı isteyin. F yedi ile beraber bir şeyler isteyin. Yani her şey var. O yüzden hiç yani F yedisi var. İşte vezir H dördü var. Her şey geldiği için burada artık oynanacak çok da bir konum kalmıyor. Kale A E sekiz hamlesi geldi. Kale A E sekizden sonra da tabii ki kalenin E iki istediği varyant var. O yüzden dikkatli olmak lazım. At G beş, ver veziri. Vezir D beş hamlesi geldi. C dört ver veziri. B çarpı C dört, B çarpı C dört. Vezir gitti A beş aldı. Şimdi tabii ki A beşe almasa nereye gidebilirdi? Ne yapabilir? Belki vezir D dört gidilebilir miydi? Belki onu düşünüyorum. Vezir D dört ile beraber en azından buralarda durmak. Ama şimdi vezir A beşe gittiğiniz zaman artık yani yapacağınız çok da fazla bir şey yok. O veziri oradan dönme ihtimali yok gerçekten. Kale çarpı E sekiz. E, kare çarpı E sekiz alınabilir. At çarpı E sekiz almayı tercih etti. Şimdi C beş ile beraber burayı bir kitlemek istedi. Çünkü vezir çarpı C beş alırsanız at E altı ile çok basit bir kazanç var zaten. O yüzden vezir A ikiye gitti ama ona da vezir E beş. Vezir H dört de olabilirdi bir ara ama vezir E beş çok net kazanç. Çünkü burada istediğiniz şey şu. F yedi oynamak istiyorsunuz ve rakibinizi mattan yani beter etmek istiyorsunuz belki de. Ee, burada atıyorum rakip vezir G sekiz oynarsa bir tane F yedi, e, vezir G yedi oynarsa da burada çıkabiliyorsunuz zaten. O yüzden bu olmuyor. Ne oynanılabilir? Belki ona birazcık bakabiliriz. Çünkü hani F yedi oynarsanız at G yedi cevabını birazcık düşünmek lazım. Mesela diyelim ki A beş oynansın ama F yedi, at G yedi ve burada vezir E yedi ile beraber ver burayı diyorsunuz. Ve aynı zamanda e, kaçarsanız da burada F sekiz vezir ve devamında kazanç olacak. Burada artık mata çare yok. Bilgisayar on sekiz hamlede, on altı hamlede, on dört hamleye indi. Yani o kadar artık e, bilgisayarda Ancak hesaplıyor diyelim. <laughs> Ve vezir E beşin devamında rakip terk ediyor. Ediz Gürel inanılmaz hesaplarla, yani kale fedasıyla başlayan, devamında vezir fedası tehditleri, fil fedası tehditleri, birçok e, gerçekten güzel hamle vardı. Ve Ediz Gürel gerçekten harika bir galibiyet elde etti. Ve bu kar, yani bu e, eventte değil, bu etkinlikte, bu turnuvada şu anda üçüncü ile eş puanda devam ediyor, üç buçuk puanla. Belki son iki karşılaşmada bir galibiyet denk getirebilirsek ben yine tabii ki size anlatacağım bunu. Ee, ama en önemlisi daha üst seviyelere, daha üst seviyelere tırmanacağız. İlk yüze girme ihtimalimiz tekrardan var. Daha önce yaptı, yine yap- yapabilir. O yüzden Ediz'e güvenimiz gerçekten sonsuz. Ee, Ediz, Yağız, onların karşılaşmalarını izlemek e, herkese heyecan veriyor biliyorum. Ve ben de bu karşılaşmalar aslında devam ettikçe sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.